Öyle bir sefer kullanmayınca bir şey olmaz.
Yaz gelince ne yapacağız? Vur patlasın, çal oynasın. Yaz geliyor bak.
Evet.
Yaz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ha, everybody hazırsa.
Bilal Bey o yazı
Are you ready?
Oh, evet.
özlüyor yani.
Are we ready? Hazır mıyız?
Yeah.
<laughs>
Fakat bugün kaptanım bu adamı şeytan esir almış ya.
Hazırız. Hepimiz hazırız.
Hı hı.
Almış.
Almış.
Bugün konuşmalarını dinliyorum. Ne zamandan beri. Ya kendini anlatıyor. Millet hürre alkış falan da.
Evet.
Kendini resmen kendini anlatıyor.
Evet.
O tamam.
Şeytanla ortaklar belli yani.
O adamı almış da şeytan bu halkı nasıl almış onu anlamadım.
Ha, o şey hülo. Onun manası hülo.
Hello.
Ha,
Hello.
Hülo.
hülo.
Hello.
Hülo.
Hülo. Hülo olduğu zaman halk sadece kömür, makarna, bulgur bunları düşünür. Hülo.
Evet.
Hello'cular.
Evet.
Halkı fakirleştiren de kendisi.
Kendisi çünkü muhtaç hale getiriyor.
Aynen.
Açlık sınırının altına attı.
Onu bilinçli yapıyor.
Şu anda 6 milyar maaş alan açlık sınırında.
Hep onu o kişilere kızıyor. Kendisi o kişi zaten.
O şey sınırında, yoksulluk sınırı.
Aynen 6 milyar.
Yetmiyor.
Aynen. 6 milyar maaş yoksulluk sınırı.
Yetmiyor. Yetmez. Bence yetmiyor 4 kişiye.
Aynen.
6 milyar yetmez.
Saray milyarderleri varmış düşünün ya, o kadar yani tanıdıkları her şeyi sarayda şey etmişler resmen yani. Burada millet ölüyor, mahvoluyor. Ne şeylerimiz var, bir et alamıyoruz, bir şey alamıyoruz.
Bir daha
Neler neler var kızım ya, neler neler var.
Aynen.
Şimdi ben bunlara şey etseydim, beddua etseydim diyorsunuz ya etmeye. Etseydim. İnan bana yerine şey gelirdi. Kılıçdaroğlu falan. Ya da koalisyon gelirdi.
Daha beter mi?
Da.
Ya niye beddua edeyim ki?
Tabii bir 20 senede onları çeker.
Oo, yok yok aman tabii tabii haklısınız.
Niye beddua edeyim? Let it be. Bırak olsun. Nasıl
Let it be.
Çok haklısınız.
oluyorsa olsun. Evet, evet.
<laughs>
Bir daha mı çekeceğiz yani? O zamana da kimse oysa çocuklarımız çeker, yazık günah, torunumuz, torunlarımız yani.
Bırak olsun. Ne olacaksa olsun. Ama işte Allah'ın emrine göre, Allah'ın tanımına göre
Tabii.
yöneticisini seçen biziz. Buradan bizi sorumlu tutuyor. Kötü anlamda değil, iyi de seçebilirsin. Ama kötüye de sen şey olacaksın, razı olacaksın. Ben kötü yönetici seçtim kendime.
Mecbur çekmek zorundayız diyor. Eşim öyle diyor. Mecbur ona verdik, onu çekmek zor. Biz vermedik ama onların sayesinde kurunun yanında yaş dayanacak hanım diyor yani.
Evet ama muhalefet de yok.
Evet.
Yok, evet, muhalefet de yok.
Şimdi kime vereceksin?
Bana vereceksin.
Yok, Perinçek'e vereceğiz canım.
Allah
Perinçek'e vereceğiz.
<laughs>
işte koyacağız.
Biliyor musunuz diyor.
0.25 ama oyu.
Hı?
0.25.
Vallahi oradaki bayağı
%1 olsa
4 milyon delikanlı var. Onu söylemeyeceğim.
Bu sefer çıkar diye düşünüyorum ben.
Bak, bazı şeyleri unuturuz biz. Dünyanın en güzel arabası olan Ginger'ı herkesin elinde altta olması gereken, değil mi, Segway'i unutturduk.
Evet. Evet. Evet.
Daha hatırlayın neler unutturduk. Araba yapıldı, unutturduk. Doğru değil mi? Araba yapıldı, unutturduk. Unutturduk.
araba mı yapıldı?
Araba, araba. Uçan araba var, unutturduk.
Evet. Şeyi dronlar uçan araba bildiğin.
Araba uçuyor. Hı?
Teksas'taki
Evet, her şeyi unutturduk. Bak burada da 4 milyon delikanlı var. Atatürk çocuğu var.
Unutturulmuş, evet.
Evet.
Onlar birden bastıkları zaman inletirler ortalığı.
Evet. Evet, bu unutulmak zorunda.
Pis oluyorlar ya.
Bu yastığın altına koyduğum bilezik gibidir, yüzük gibidir.
Evet.
Günün birinde, şimdi şöyle bir durum var. Kozmik oda nedir? Kozmik odadaki 50 bin kişi, çoğu öldürüldü maalesef. Maalesef. 50 bin kişi nedir? Bütün memleket işte tersanelere girilmiş, işgal edilmiş falan filan olduğunda herkes belirli bir yerden kendine ait olan bildiği silahı alıp dağa çıkacak. Sakıncalı Efe gibi.
Evet.
Bu bunun için kozmik oda. Bastırdılar orayı.
Onu da bitirdiler.
50 bin kişilik yedek ordunun adını aldılar.
Evet.
Çoğu mesela Yunanistan'daydı bunların. Birkaç yüzü. Hani orada bizim adamımız bunlar. Yani çalışanımız. Biz Türkiye için. Hepsi idam edildi.
Evet.
Bakın Yunanistan'da dikkat edin, bakın dikkat. Yunanistan'da idam cezası yok. Hepsi bir gecede kayboldu.
İnfaz edildi.
İdam işte.
Evet.
Bir daha mı?
Bunların hepsi bir tek adam yüzünden oldu. Bülent Arınç denen bilmem ne çocuğunun yüzünden oldu bunlar.
Bülent Arınç, evet.
Ne oldu? Birileri beni takip ediyor. Nereden çıktı o? Şimdi ne yapıyorsun Bülent Arınç? Şimdi ne yapıyorsun?
Oğlunu milletvekili yaptı.
Ya bu millet Bülent Arınç'ı unuttu. Un akıtanı unuttu.
Evet.
Un akıtan dünyayı soydu soydu Maliye Bakanı.
evet. Evet.
Bir dakikada unutuldu. Hatırlayan yok biliyor musun?
Doğru.
Niye?
Bütün Türkiye'nin yumurtalarını aldı. Şeyin içine kırdı. Torbalara kırdı.
Evet.
Vakumlu torbalara. Dünyaya sattı. Yumurtasız kaldık bir ara biliyor musun? Yani askeriye verdi. Askeriye veriyor bunları. Sadece biri bu.
Bu adam kadar terbiyesiz bir adam var mı?
Öldü galiba.
Yok, çekildi.
Sanki bir yere öldü haberi duydum.
Öldü dediler.
Unakıtan öldü öldü.
Öldü dediler.
Ben de öldü
Ölmüş mü?
Öldü öldü.
duydum, öldü duydum.
Bir ara
Öldü kardeşim.
Tüh,
tekerlekli
Öldü öldü.
yüreğim soğumadı ya.
sandalyede gördüm ben onu.
Niye acaba?
Öldü öldü.
Öldü bunu.
Yok, yüreğim soğumadı.
Bence ölmedi.
Ha?
<laughs>
Evet, evet.
Öldü dediler, en son öldü.
Öldü öldü.
Öldü imajı vermiş olabilir.
Ağır ağır.
Olabilir, evet, olabilir.
Öldüğünü duydum çünkü ben.
Ama onun törenini mörenini görmedik hiç ya.
Eşi mi öldü, kendi mi öldü?
Hı?
Bir ara şey dedi ya, bir röportajı vardı ya.
Televizyonda törenle falan gömmediler onu.
Yok canım, öyle bir şey olsa Anıtkabir'in yanına gömerler adamı. Ben ona şaşırdım.
Ölüm tarihi ve yeri 12 Ekim
12 Ekim 2016
İki.
2016 İstanbul.
İstanbul'da ölmüş.
Ama hiçbir televizyon vermedi.
He.
İyi. Hı.
Verdi bayağı da unutuldu bunlar.
Ermeni mezarlarına mı gömülmüş? Nereye gideceğiz?
Eski Maliye Bakanı Kemal Unakıtan hayatını kaybetti.
Nerede okuyacağız?
Cumhurbaşkanımızın şeyi sayesinde her şey unutuldu.
Neden vefat etti? Kaç yaşındaydı?
Şey demişti ya, ben rüyamda bilmem ne hastanesini gördüm. Amerikan bilmem neyi gördüm diyor falan falan.
Evet.
Hı.
Bir ara bahsetmiş.
Unakıtan rüya diyeyim mi? Aratayım, çok enteresan bir şey vardı.
Kemal Unakıtan bu sabah tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Vatandaşlar ise Kemal Unakıtan'ın neden hayatını kaybettiğini ve kaç yaşında olduğunu merak ediyor.
Ölmek kurtuluş değil. Değil.
İşte Unakıtan hakkında her şey.
Bu İsrail'in tohum meselesi.
Şey ya, Rabbim Cleveland dedi diye bir şey var ya, işte bu.
70 yaşındaymış.
Ne?
Daha önce bypass geçirdiği ve böbreklerinin iflas etmesi sonucu böbrek nakli yapılmış.
Rabbim Cleveland işte bir hastane, eşine ameliyat olması gerekiyordu. Rüyasında görmüş ki Cleveland hastanesinde görmesi.
Sağlık sorunları nedeniyle tedavi gördüğü hastanede ölmüş.
O yüzden Rabbim Cleveland dedi diye bir tabir oluşmuş.
Allah ömür vermiyor kötülere. Mesela Stalin de genç öldü. Bir zaman bu Sovyetlerin başkanları ölüyordu. Peş peşe ard arda ölüyorlardı.
Peki bizim şeyde Roketsan'da, Aselsan'da, şurada burada, bir de Isparta'da uçarken ölen 200 tane bilim adamı, bak mühendis demiyorum, bilim adamı ne olacak?
Evet, düşürülen uçak. Evet, bilim adamı.
Onlar cinayet.
Cinayet işte.
Amerikalılar öldürdü.
Hesabını kim verecek?
Amerikalılar, Amerikalılar, Amerikalılar,
Hepsini bir uçağa
Amerikalılar canım
Amerikalılar,
doldurdular.
tabii onlar yok.
Amerikalılar.
Total hepsini bir uçağa doldurdular. Isparta'da düştü diye
Amerikalılar
Uçağı
hepsini
Nükleercileri, tabii nükleercileri.
Evet, uçak bir şekilde vuruldu yani.
vuruldu. Evet.
Kimleri vurmadılar ki?
zenginleri zaten
Evet.
<clears throat>
Aselsan'da birçok bilim adamı öldürüldü
her şeyi mahvettiler.
İntihar ettiler.
yine.
Türkiye'ye bir Aynen.
Sözde.
Sözde intihar.
Düşün, Türkiye'ye o gönderdiği o şey zehirliyor. Resmen milleti zehirliyor.
Peki bu Tayyip
Layık olduğunuz gibi yönetilirsiniz. Olay bu.
Bir çıkış adım yok mu ya?
Bak layık ya, bir şey değil ortada.
Adım adım bir çıkış yol.
Amerika'dan niye bu kadar çok korkuyor Tayyip?
Tayyip Amerika getirdi onu ya, ya götürürse diye.
Ya zaten kaç sene oldu götüreceğini belli etti Amerika.
Ona. Ya bunlar Amerika'da eğitim aldılar. Onu hep saklıyorlar.
Tayyip gitti Amerika'dan eğitimli geldi buraya. Birdenbire bir insan nasıl şey? Tabii.
Evet.
Bir insan nasıl birdenbire şey eder?
Doğru doğru. Herkes böyle bir Amerika'ya önden gidiyor zaten.
Hı? Evet.
Önden Amerika'ya gidiyorlar böyle.
Gidiyorlar.
Tabii o dönemleri hatırlayın, daha şeyken
Amerikan çıkarlarını koruyacağıma yemin ederim diye bir and içiyorlar.
Tabii tabii ben de
Tabii.
Tabii tabii.
daha bir partinin lideriyken başbakan hiçbir paye yoktu.
Tabii.
Amerika'ya gitti.
Milletvekili bile değildi.
Amerika'da aynen orada görüştü, mörüştü falan. Ondan sonra gelmeden önce herkes diyordu yeni başbakan bu olacak falan diyorlar.
Kılıçdaroğlu.
Diyordu.
Evet.
Hem Amerika'ya gitti, hem Amerika'nın elini öptü, hem de gidip şeyin elini öptü, Fethullah Gülen'in.
Nefret ediyorum Kılıçdaroğlu'ndan.
Ya yazıldığı halde kaybedildi ya.
Evet.
Belli yani meymenetsiz yani.
Yazıldığı halde. Resmedildiği halde kayboldu. Şimdi bulamıyorsun onları, o haberleri.
Aynen. Sinek ikili.
Nereye kaybediyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum.
bir de Gezi Parkı zamanında Hollanda'ya mektup yazıyor Kılıçdaroğlu.
Ya evet. Evet, evet, evet.
Yahudi lobisine mesaj yazmaya çalışıyor.
Hı hı hı.
Hop. No. Hop.
Hı. Ne?
Hop.
Ne?
Oğlum oradan
Ne?
No.
geç çocuğum. Niye oradan bütün masayı dolanıyorsun?
Hop. Hop.
Can öyle istiyor.
No.
Değil mi? Tamam.
Ya baba burada niye böyle duruyorsun lan?
Ay kıyamam, sıkıldı artık herhalde.
Aynen.
Bunlar burada ne arıyor bunlar ya?
Çocuk işte. Bir şey yanına arkadaş olsa sıkılmaz aslında.
İlk geldiğinde ben demiştim bunlar ne arıyor burada diye.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ergenekon var işte.
Ama şey yakışıyor. Buranın konsepti bu.
Aynen.
Güzel.
Doğru yani.
Onlar arkada oyun.
Öyle delikanlı
Şunlar o kadar değerli ki ve 12 telli gitarlar falan var orada.
Ne olmuş?
Aynen.
Şurada. Bunlar
Ben şu cello'ya üzüldüm ya.
yo, ben daha dur kontrbas getireceğim.
Biliyor musun?
Daha kontrbas gelecek.
Biliyor musun?
Sahneye koyacağız kontrbası.
Ne kadar dedim bu oğlan diyorsun.
Ve ben elle, yayla değil de elle çalacağım.
Elle.
Tabletin şarjı mı?
Ha?
Vay.
Bas gitar gibi. Çok güzel çalacağım.
Bam bam bam
Evet,
Nerede tablet?
bam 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 bam.
evet.
Yani
Hı hı.
İyi tamam.
her
Evet, caz kalıbı.
Oradan geçme oğlum. Oradan, ha.
Evet. Hı hı.
şimdi sana ait.
Göster.
Edebildiğimiz bu yani. Başka bir şey değil.
Tablet nerede?
Dua etmeyi insanın en güzel şeyi.
Biraz da rock'n'roll'a da kaçıyor kalıbı.
Tabii. Hı.
Orada.
Rock'n'roll çok kolay.
Kızlarımıza dua etmek.
Üç tane şey majör.
Aynen. Üç nota. Aynen.
Üç majör. Başka bir şey yok.
Ben de ne kadar ağlar.
Baba tableti şarjda taksana bir.
Önce sizlerden ondan sonra bizim akrabalar,
Kapatılmadan önce battaniyelere sarılıp zor duruyorduk burada bak. Ne
Ya.
tanıdıklar falan.
güzel olmuş kapatılınca.
Hı hı. Hı. Kötü günlerdi onlar.
En güzel şey.
Onlar kötü günlerdi.
Masayı çekin dibine gelsin o çocuğum.
Zor diyelim, kötü demeyelim.
Her gün kan
Millet hasta oldu burada ya.
Hmm.
Yani Amerika'yı kurmak gibi bir şey biliyor musunuz?
açıklaması
Şeyler var ya, göçmenler, ilk
Bazılarından ezberliyorum.
Evet.
göçmenler onlar gibi.
Bu ezberlediğim şeyleri merak ediyorum.
Pioneer'lar gibi. Onlar gibiyiz yani. Hı.
Arapçası, Arapça olarak ezberliyor. Mesela günde Arapça olarak
Her sene bir sınıf atlıyoruz zaten.
Hı?
ezberliyor.
Her sene bir sınıf atlıyoruz.
Her gece böyle bir Allah'ım gidebildim ya çok üzüldüm Yani
Daha dur ben şeye gireceğim. Bu sene aldığımız teklifler yüzünden hani yeri parke yaptım ama aslında olay tahta olacaktı.
Allah o kadar çok dua ettim ki Allah'ım.
Tahta olacaktı. Tahta olsaydı şöyle bir şey yapacaktım.
Sabahleyin bir başladım. Kendi kendime Kur'an
10 bin lira mesela ayrı şey getirecektim buraya.
okuyorum. Ondan sonra devamlı her sabah okuyorum.
Müşteri getirebilecek ahçı.
Her sabah kendime okuyorum.
Var öyle insanlar var.
Hı hı.
Allah öyle bir
Var.
Bana 10 bin lira verin diyor, ben buraya dolduracağım diyor.
güzellik
Ve gelirler de.
O en güzel şey.
Doğru.
Yani bizim Mehmet Ergül'ün o kadar çok şeyi var ki müşterisi. Mehmet Ergül gülümseyecek, gülecek diye, güldürecek diye geliyorlar biliyor musun oraya?
Evet.
Patron da şaşırıyor. Yani o da şaşırıyor, şaşırmıyor artık.
Evet.
Öğrendi de.
Şimdi şöyle o küçüklüğünde çok ağlardı.
Hı.
Beni bir yere bırakmazdı. Derdim ben bu çocuktan ne zaman kurtulacağım Allah'ım ne olursun.
Bak kurtuldun işte.
Öyle bir şey ver ki herkes onu sevsin etsin.
Hı
O kadar yaramazdı. Çok yaramazdı. Abisi de aksine bütün her kişi severdi onu. Deli olurdu böyle İbrahim.
hı.
Her kişi severdi. Mehmet de öyleydi <laughs> küçüklüğünde.
Şimdi Mehmet şey yani onun güler yüzü çok çekiyor insanları getiriyor.
Evet.
Müşteri buluyor ya.
Çeker müşteriyi çeker o.
İstanbul'da çalıştı ya çok.
Hı hı.
Her şeyi öğrendi İstanbul'da.
Tabii tabii tabii.
İlmini, her şeyini öğrendi yani.
Tabii. İnşallah.
Ne yapıyorsun? Kimden uzak duruyorsun diye soruyorum ben ona. Sigara içenlerden uzak duruyorum diyor.
Hı.
Sigarayı bıraktı ya.
Evet.
Şimdi sigara kokusu fena oluyor.
Dursun.
İşte zaten bizim gelin de içirtmedi ona, iyi oldu, bıraktı.
Biliyorum. Yok söyledim. Bak dedim ya ayağı kesecek şey Çiğdem'e.
Ha.
Ya ayağı kesecek dedim. Ya akciğeri kansere dönecek dedim. Ya koa olacak dedim. Ben koa oldum dedim.
Aslında bizim o İbrahim'i de
Hepsine söylüyorum biliyorlar. Biliyorlar.
biliyorlar değil mi?
Biliyorlar.
Anlamaz, başa gelmedikçe terk edilmez.
İbrahim de senelerdir içiyor.
Ya benim aort tıkanmasaydı bırakacak mıydım?
Değil mi? Abi sigarayı.
Bırak,
Sigara.
Bırakmıyordum.
bırak. Ben de olsam bırak.
Çok denedim mesela bırakmak için bırakamadım.
Hı hı.
Sağlıklı olsam bir tane yakarım ben.
Daha baktım ölüm var.
Hı hı.
Ölümü
O zaman öyle bir
Evet, evet.
duyunca o gün attı sigarayı.
bırakıyorsun ki.
İnanır mısınız?
Ben ölümü duymadan bıraktım.
Ya.
Bizim Ergenekon doğacak diye ona bıraktı.
Evet.
Onun için bıraktım. Bir iki sene öyle gitti. Ondan sonra dedim ben niye merdivenlerden böyle çıkıp inemiyorum dedim. Bir şey var be. Ben dansçıyım. Onun için diyorum yani baletim ben.
Evet. Evet.
Ne oluyor ya dedim. Ben dans edemeyecek miyim dedim. Böyle sinirlendim. Bir gittik. Akciğer koah tamamı yani yarısına yakın. Allah Allah. Bu ne zaman oldu dedim. Herkes ne diyor? Sigarayı bırakınca çıkıyor dediler.
Evet, evet, evet.
Bu ne biçim bir salak laf ya? Ben sigarayı bırakınca zaten nelerden kurtuldum biliyor musun?
O kadar 4 paket Marlboro içiyordum. Kaç para Marlboro bilmiyorum.
4 paket içiyordunuz.
Evet.
Pırıl daha sonra
10-15 lira herhalde şimdi.
He?
15 lira herhalde.
15 lira olması vardır.
15 mi? 15, 30, 45, 60. Bak nelerden kurtuldum 10 yılda.
Evet.
60 liradan kurtuldum.
Parla iki heceli.
Her şeyden önce sağlığınızı kazanmanız
Günde.
Ama
Onu daha
en güzel.
bir şey söyleyeceğim.
vazgeçtim yani. Ha?
Sigara içince vücut hep böyle kendini korumak zorunda hissediyor. Hep korumak zorunda
Parla ismi de
Evet,
hissediyor.
var.
Sen içmeyince bu sefer koruma mekanizmaları defansı bırakıyor.
evet.
Bu sefer vücudundaki başka hastalıklar öne çıkıyormuş gibi bir konuşma var ama ne
Ama Pırıl'da.
Şöyle bir şey var.
kadar doğruluğunu bilmiyorum.
Bende de çıktı da tahribat.
Onu beynine yedirsen bırakacağım ben onu.
Koah başlangıcı gibi.
Her şeyle başa
Oradan.
Yok
çıkacağım.
Reklam, ben
bıraktıkta
Hiç içmeyeceğim diyeceksin.
istemiyorum diziyi de orada reklamlar
Ben de içiyorum.
yok
Bırak.
Pırıl diye
içtikten sonra vücudunu yani
Hı.
Ama arada böyle arada tek yapıyorum.
koruma mekanizması kendi çalışmasını duruyor gibi.
Yalan yok. Arada binde bir yapıyorum.
Ya o kadar zaten vücut kendisi nikotinamid üretiyor.
Zaten ihtiyacı var vücudun nikotin.
Hayır var.
Kalmadı.
Şöyle var. Nikotinamid neyin içinde var?
Olursa inşallah ama bekliyoruz olmuyor.
O şey var ya, küçük haplar var. Dil altı, diltizem.
Hı hı.
O nikotinamidden yapılıyor.
Evet.
Nikotinin amid asitlerinden yapılıyor yani. Nikotin.
Yiyecekler içinde de patlıcan da var herhalde.
Patlıcan, patlıcan zaten bir tiryaki için mükemmel yemektir. Mükemmel yemektir.
Ay yok.
En güzel yemek patlıcandır abi.
Bilhassa Manisa'nın
Aynen.
Tartışmayalım.
patlıcanı güzel.
Beyefendi tartışmayalım.
Vallahi
<laughs>
Patlıcan. Hazreti patlıcan.
Bak burada öyle
Hazreti
Diyarbakır usulü güveç mesela.
yapıyor patlıcan.
Hazreti güveç.
Safranbolu'da öyle değil.
O da güzel.
Safranbolu hiç
O da güzel.
Güveç.
güzel değil patlıcan.
<laughs> Evet.
Bizim burada Ege'ye mahsus o patlıcan.
Safranbolu'nun patlıcanı yok ki, Adapazarı'ndan geliyor.
Hı.
İşte nereden geliyorsa hiç tadını alamadım ben patlıcanın.
Ege'nin patlıcanı güzel.
Bizim Ege'de dedim bir tane patlıcan yok.
Buranın patlıcanı güzel.
Yalan yok yani.
Evet.
Ege'de bir tane.
Aynen.
Orada çok acı. Tuzla ovacaksın filan bilmem ne, öyle yemeğini yapacaksın.
Tuzluyoruz, iyice tuzluyoruz, ıslıyoruz. O kara suyunu bırakıyor, ondan sonra pişiriyor.
Buranın eti güzel değil. Sebzesi iyi, eti güzel değil.
Evet, eti güzeldi.
Et burada olmaz ki. Burada kekik mi var?
Kekik yok mu burada? Dağlarda
Yok, yok, yok.
Babam bir gün
olması lazım ama
Hayır,
bana telefon
hayvan dağa çıkmıyor ki.
dağlarda kekik nerede var biliyor musun?
açtı. Kızım geliyorum dedi.
En yakın Altınoluk'ta var.
Canım ne istiyor buradan onları getireceğim. Ne istiyorsan.
Oo.
Baba dedim
Yürüyorsun zaten
Yiyen
patlıcan.
kekik kokuyor. Kekik kokuyor. Yürürken Altınoluk'ta,
Babam gülmeye bak. Kızım patlıcan.
Dağlarda da
dağda, dağda.
Yavrum dedi.
dağda da vardır. Burada da vardır ya.
Ne, sen dedi patlıcan bu kadar
Şeyde
Valla buraya et.
yemezdin, ne oldu sana dedi.
Güzel bahçede otururken
Dedim ya
Ha.
yanımızda bir komşum vardı.
buranın patlıcanları çok acı, çok kötü.
Kekik toplamaya giderdi dağa.
Tad alamıyorum.
Tamam, o yerel lokal bir şey.
Özledim oradaki patlıcanı babacığım dedi.
Hı, lokal.
Şimdi burada insanlar kekikli eti bulmak için şeye gidiyorlar.
Tamam haklısın işte.
Denizli'nin köylerine.
Hı.
Bilmem ne köyü, bilmem ne köyü. Oradan almıyor.
Hatta Denizli kebabı çok meşhurdur.
Denizli'nin.
Denizli'nin kebabı
Evet,
Kebap.
çok meşhurdur.
evet. Çünkü hayvanın içinde şey var, aroma var.
Aynen. Çok yağlı olmasına rağmen bile baymıyor.
Hı hı. Yani hayvana zorla yediriyorlar kekiği. Çok mükemmel bir şey ya.
Ama o kekik yiyince tabii o kekik harika insana ya.
Tabii. Evet.
Resmen aromalıyor.
Hayat verir o kekik yani, değil mi?
Denizli'nin her şeyi güzel. Yemekleri,
Burada et koku koku bile
Kaptanımız ha, hayat verir
yemekleri çok
vermiyor ya.
insana o yani.
güzel.
Ama insanları çok zor.
Kızartıyorsun mangalda
Denizli.
İnsanlarını
kokmuyor et
Evet, evet.
bilmiyorum.
ya.
Bilmez miyim?
Biz İskenderun'da yapardık mahalle dolma.
Ben patlıcanı çok seviyorum hani.
Sebze, meyve çok fazla var Denizli'de.
O kırmızı ete çok yakışıyor kekik ya.
700 kişi falan denizden bir candaşım yok.
Mis gibi yapıyor kekik ya.
Allah'ım ağzım sulandı ya. <laughs> Sen affet Allah'ım.
Niye öyle?
Sorgulamayı sevmiyorlar onlar pek.
Hı?
Sorgulamayı sevmiyorlar diyorum.
Onu bilmiyorum ama bir tane candaşımız yok Denizli'de.
Bizim de Adana'da yani İskenderun'da tavukları meşhur.
Denizli'de askerlik yaptım ben. İyi biliyorum orayı.
Biz de orada kebabı alıştık. Şey suları vardı. Onlardan çok içerdik.
Ama onun tersine şu anda hayır, bunların çoluk çocukları da var. Söylediklerimin. Çoluk çocukları da var. Şey dolu. Elbistan. Bırak Maraş'ı. Maraş'tan.